Evet, nereden nereye diyerek başlıyoruz sözümüze. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sıkça söylüyor ya, nereden nereye? Bakın, tarihte bir sayfa. Yıl bin dokuz yüz seksen beş, Trabzon'u ziyaret eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Trabzon Milletvekili hemşehrimiz Necmettin Karaduman Ankara-Trabzon yolcu uçağında Turgut Özal'la aynı koltukta yan yana otururlar. Turgut Özal o zamanlı başbakan, diğeri meclis başkanı. Tesadüfi aynı uçakta buluşurlar. Yolcu uçağı ya bu. O zamanki gibi lüks devran yok. Her bakanın, her meclis başkanının, Diyanet İşleri Başkanı'nın, Cumhurbaşkanı'nın sekiz on tane uçağı yok. Tabii o zaman yolcu uçakları var meşhur. Yolcu uçağında aynı uçakla Trabzon'a geliyorlar ve S H P lideri merhum Profesör Doktor Erdal İnönü açıklama yapıyor basına. Meclis Başkanımız Necmettin Karaduman, Başbakan Turgut Özal'la birlikte aynı uçakta Trabzon yolculuk yapmışlardır. Bu onun tarafsızlığını yitirmiştir. Tarafsızlığını yitiren bir meclis başkanı o koltukta oturamaz der. Ya. Evet. Şimdi nereden nereye? Meclis Başkanı Mustafa Şentop partinin, AK Parti'nin tüm açılışlarına katılıyor. Tüm törenlerinde bulunuyor. Tüm açılışlarına boy gösteriyor. Çıkıyor kürsüye, iktidarı öylesine methediyor ki anlamakta zorluk çekiyor. O zaman ben soruyorum, muhalefet nerede? Ey muhalefet! Mustafa Şentop oturduğu gün koltukta meclisi terk edin. Bir iki tepki gösterin. Hayır, onu da yapamıyorsunuz. Yapmak istemiyorsunuz. Halk bunlara tepki göstermez. Halk tepki gösterir zannediyorsunuz. Meclis başkanı tarafsız olur. Siyaset yapmaz. Çünkü oy kullanamaz. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir oturumda oy kullanma hakkı olmayan meclis başkanı o koltukta tarafsızlık ilkesi içinde oturmak zorundadır. Ama ve lakin Sayın Şentop AK Parti milletvekili olduğu için sürekli tüm açılışlara, tüm toplantılara ve tüm programlara katılıyor. Tabii bir önceki meclis başkanı Binali Yıldırım da farklı değildi. O da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na aday oldu. Kapı kapı AK Parti amblemi ardında çalışma yaptı. Gezdi, dolaştı, oy istedi. İnsanlarla bir araya geldi. Ancak sonuçta kamuoyu baskısına dayanamayıp koltuğu bıraktı. Emin adımlarla belediye başkanlığına doğru yürümeye devam etti. Kader o ya. Bu hareketlerini tasvip etmeyen İstanbul halkı ona Ekrem İmamoğlu karşısında sekiz yüz bin fark attırdı. Tesadüfi değil bu rakamlar. Ne dedi şey? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul bir mozaiktir İstanbul. İstanbul'u alan Türkiye'yi almış sayılır. Peki İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun aldığı oy yüzde elli altı. onda M H P'nin var Çakılı kalıp oyu yüzde altmış altı. Size kaldı yüzde otuz dört o zaman Sayın Erdoğan, sizin demenize göre Sayın Cumhurbaşkanı. yüzde otuz dörtte o koltukta oturamazsınız o zaman. Sizi o koltukta oturtmazlar. Sürekli eleştirirler. otuz dört. Çünkü sizin dediğiniz rakamlara göre otuz dört. İşte sizin dediğiniz rakamların ardından iktidar etmenin tek yolu sizin dediğiniz gibi yüzde elli artı birdir. otuz dörtte çakılı kaldınız. Onun içindir ki Meral Hanım'ı daha dün FETÖ'cü deyip, daha dün bölücü deyip, daha dün suçladığınız Meral Hanım'ı M H P Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli'yi devreye sokarak ikna turlarına başlattınız. Ne gariptir ki M H P'den kongre salonuna sokulmayan, önüne polis bariyerleri konulan eski bir İçişleri Bakanı Meral Akşener kongre salonuna alınmayıp partiden kovuldu. Kendini etmedi, kovuldu. O kovulan lider Meral Akşener bugün tekrar iktidarın ortağı olmaya zorlanıyor. Tabii Meral Hanım beraat etti. Resmen gönüllerde beraat etti. AK Partililerin huzurunda da beraat etti. Kamuoyunda beraat etti. Oylarını arttırdı. Bakmayın Trabzon'da İYİ Parti'nin il başkanlığında, il yönetiminde bir faaliyet yok. Muhalefet yapmayı beceremeyen bir il başkanı var. Muhalefet yapmayı beceremeyen bir Ortahisar ilçe başkanı, ilçe başkanı var. Gizli yerde delege seçip açık alanda kongre yapan bir il başkanı, bir ilçe başkanı var. İlçe başkanları var. Güney'e giderseniz güneyde İYİ Parti'nin teşkilatlarının nasıl çalıştığını gördüğümde şaşırdım. Ben şok oldum. Dolaştım. Hele hele de Bodrum'da, Balıkesir'de, o civarda, Çanakkale'de, Tekirdağ'da nasıl çalıştıklarını gördüm. Ben şaşırdım doğrusu. Hele Trabzon İYİ Parti'yi gördüğüm zaman Koray Bey'in himayelerinde nasıl da kabuğuna çekilmişler. Oldukları yerde sessiz sedasız davetlere icabet etmenin sebebi peşine düşmüş Sayın Kuvvetli. Evet, az mı kuvvetli? Muhalefet bir partisi gibi değil. Daha şimdiden iktidara ortak olmuş olan bir il başkanı gibi dolaşabiliyor. Hiçbir muhalefet yapmıyor. Şöyle ki Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu ile Çaykaralı olduğundan aynı ilçeden bulunduklarından dolayı olacak ki onun çağırdığı tüm davetlere de katılmayı kendince görev sayıyor. Demek ki Çaykaralıların ortak özelliği de budur diye düşünüyorum. Yine de birlik ve bütünlük içerisinde bu şehri yönetmeye talip oldukları için kendilerini kutluyorum. Teşekkür ediyorum.